Yok. Demek bir değişiklik yok, arıyorlar hala.
Allah'ım sen hayırlı haberler ya Rabbim, sen büyüksün.
Gel otur ablacığım.
Ne oldu öksürüyorsun?
Gıcık mı tuttu? Su getireyim mi, ister misin?
Olur.
Tunç nasıl?
Nasıl olsun abla, bekliyor işte hepimiz gibi. Yani hepimiz gibi değil de işte anladın sen.
Anladım, anladım. Yalnız bırakma çocuğu sen Tekin. Ben de uğrayabilirsem uğrayacağım.
Şimdi birkaç saatliğine sete geçeceğim. Eksane gelmiş, ona çağırdılar. Sonra dönerim herhalde yanına.
Tamam, dikkat edin kendinize.
Nasılmış oğlan?
Al bakalım iç.
Aynı.
Ah garibim. Neler geldi çocukcağızın başına.
Sorma.
Bizde kalsın olmazsa gene. Tek başına oralarda. Ay kıyamıyorum da ben. Ay.
Gelir kalır istiyorsa tabii teyze ama çok da üstüne varmayalım çocuğun. Bunaltmayalım şimdi ilgileneceğiz diye.
Abim yanında nasıl olsa bir şeye ihtiyacı olursa halleder.
Kapı. Aa. Bu kim ya, hayır olsun?
Babam mı geldi?
Daha gelemez babam, canım benim.
Aa Esra.
Selamlar herkese.
Hoş geldin. Gel otur gel.
Ya böyle habersiz gibi oldu. Kusura bakma Nazike abla.
Aa ne demek? Yabancı mısın sen?
Evimizin insanı gibi oldu tabii.
Ben Hüsnü'ye ulaşamadım da. Ya Mesut komiserle ilgili göreve gittiğini biliyorum. Meraklandım biraz. Ya sizin haberiniz var mı diye sormak istedim.
Yok. Bize de daha gelen giden bir haber yok.
Kötü bir şey de yok ama değil mi? Gizlerler mi böyle şeyleri bilmiyorum ama.
Hayır hayır. Yani iyi kötü herhangi bir şey yok.
Duamızı edip bekliyoruz hayatım biz de. Kahve içelim mi birer tane?
Rahatsız etmeyeyim.
Alınacağım artık. Şule, hadi kızım. İki kahve yap bize hadi kızım. Hadi güzel güzel.
Hemen.
Heh.
Yani Hüsnü babasının peşinde, Tekin de oğluyla mı beraber?
Öyle. Kardeşten ötedir onlar Tunç'la. Nerede olacak ki böyle bir günde? Tabii yanında duracak.
Doğru tabii.
Teyze kaç saat oldu hala bir haber yok. Ya ben bizim kanalı arayıp bir yoklasam mı acaba?
Aa, ara sor vallahi. Delirdik burada meraktan.
Bilir mi ki sizinkiler?
Oradaki yerel kanallarla irtibattayız. Bir şey olsa hemen düşer bize.
Gel canım gel otur.
Abla benim başım çok ağrıyor.
Gel, gel canım.
Gel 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 yanıma.
Gel, gel.
Gel yanıma gel. Ne oldu?
Ne oldu ablacığım ha?
Aa, ateşi mi var? Bana mı öyle geliyor?
Bakayım, bakayım dön. Dön.
Var mı?
Sanki var gibi.
Dereceye getirsene bir içeriden şöyle.
Koş kızım.
Teyze ateşi var. Sabahtan beri de öksürüğü durmadı bu çocuğun.
Allah Allah. Ay bir bu eksikti. Sen hasta mı oldun benim güzel paşam?
Bilmiyorum ki teyze ya.
Oo.
Kıyamam ya.
Şule.
Hadi kızım nerede? Heh. Dön dön bana.
Kaç?
37,7.
Yüksek, yüksek.
Yüksek. Ben seni hemen düşürürüm ateşini. Bir nane limon.
İçmem onu ya, acı ya.
Aa, acımacı anlamam. İlaç evladım bu. Ha?
Teyze, bu öksürük falan da var. Ben bir hastaneye götüreyim çocuğu. Varsa bir şey test falan yaptıralım.
Aa, öyle mi diyorsun?
Ha.
Heidelberg pozitifse hepimiz de temaslıyız. Ne olacak?
Hayır ya, durun canım, hemen panik yapmayalım.
Şöyle giydiriver çocuğu. Hadi ablacığım. Araba burada değil mi? Çıkalım.
Hadi.
Ayol değil. Tunç'a giderken Tekin aldı ya. Arıyorum gelsin götürsün bizi.
Dur, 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 dur. Arama. Gelemez, setim var dedi. Oraya gidecekti. Ah be oğlum be.
E ben arabayla geldim, birlikte gidelim.
Hay yaşa sen.
Yok yok.
Hay yaşa.
Biz hiç zahmet vermeyelim. Bir taksi atlar gideriz.
Ya yok, ne zahmet olsun. Uğraşmayın taksiyle falan, götürürüm ben. Hadi siz hazırlanın, ben kapıda bekliyorum sizi, tamam mı?
Ay sağ ol.
Hadi bekliyorum.
Tamam hadi çocuğum kalk. Kalk.
Teyze ya.
Kız inadını tutmasın bir kere de. Gezmeye mi gidiliyor sanki? Sağlık bu.
Ya tamam öf, geç.
Hadi.
Kalın giyinelim, ben üşüyorum.
Uy kurban olsun sana teyzen.
Tamam çok da sarılma teyzeciğim. Hadi hadi.
İyi aman geç şuradan. Git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.